Evet, biyoloji dörtte kaldığımız yerden devam edelim. Bir komünite ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Ekotonların birleşmesi. Öncelikle komünitenin tanımı neydi? Hadi onu hatırlayalım. Burada birden fazla popülasyonun bir araya gelmesiyle komünite oluşur. Birden fazla türün bir araya gelmesiyle komünite oluşur. İki farklı tanımdan bahsedebiliriz. Ekotonların birleşmesiyle oluşur demiş. Hayır, ekoton tam tersi. İki komünitenin birleşmesiyle oluşur. Bak, A komünitesi, B komünitesi, iki komünite bir araya gelir. Matematikteki kesişim kümesi gibi düşünün. Ekotonu oluşturur. Eledim. İçerisinde birden fazla tür bulundurur. Evet, söyledik. Biyosferdeki canlıların tümünü ifade eder. Hayır, canlıların tümünü ifade edecek kavramımız e, bu komünitenin üstünde de ekosistem var. Popülasyondaki bireylerin yarısını gösterir. Hayır, yanlış. Ekolojideki habitat kavramı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Habitat, canlının yaşadığı alan, işte yaşadığı evi, okulu gibi düşünün, öyle canlandırın. Yani yaşama bölgesi. Bir türün yayılım gösterdiği alan. Evet, doğru tanımımız budur arkadaşlar. Omurgalı bir hayvanın ekolojik özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Habitatı tatlı sudur. Olabilir. Olabilir çünkü omurgalı canlılarda da tatlı suda yaşayan türlerimiz mevcut. Avcı da olabilir. Örneğin bir aslansa, yılansa avcı da olabilir. Yaygınlığı endemiktir. Evet, ama beslenmesi ototrof değildir. Hayvanlar heterotrof, e, tüketici grupta yer alır. Karasal bir besin ağı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Besin ağı canlıların birbirlerini tüketmesi aslında. Yani bes-, besin zincirideki işte birinci e, grubun ikinci grubu yemesi, üçüncü grubu birbirlerini yemesi olarak söyleyebiliriz. Canlılar tarafından kullanılan enerjinin bir kısmı çevreye ısı olarak yayılır. Evet, doğru. Besin ağı, beslenme piramidi, besin zinciri ne derseniz deyin. Alttaki, yani buradaki canlı enerjinin sadece yüzde onunu yukarıya aktarır. Bir kısmını çevreye ısı olarak yayarız. Otçul canlıların toplam organik madde miktarına biyolojik birikim denir. Otçul canlıların toplam organik madde miktarına biyolojik birikim denir. Hayır, organik madde miktarı biyokütle olarak e, gösterilir. Biyolojik birikim genellikle doğa tarafından parçalanamayan bıraktığımız atıklardır. Ağdaki besin zincirleri en fazla üç canlı türü bulundurur.
Ağda akan enerjinin temel kaynağı birincil tüketicilerdir. Hayır, temel kaynağı güneş enerjisi oluyor. Çünkü besin zincirinde e, fotosentez birincil, birincil tüketici değil, üreticiler var. Öncelikle üretici, birincil tüketici, ikincil tüketici ve üretici de temel enerji kaynağını güneş enerjisinden alacak fotosentez yaparak. Önce üretici vardır, unutmayın. Cevabımız A. Aşağıdaki canlılardan hangisi bir besin piramidinin üçüncü trofik düzeyinde bulunmaz? Trofik düzeyini onu hatırlatalım. Şimdi besin piramidini çizdim. Buradaki her bir basamağa trofik düzeyi diyoruz. Her bir basamağı. Bu birinci trofik düzey, ikinci trofik düzey, üç, dört diye ayrılıyor. Birinci trofik düzeyde üreticiler vardır. Yani bitkiler, fotosentez yapan canlılar. İkinci trofik düzeyde otçullar vardır. Üçüncüde etçiller vardır, gider. Şimdi üçüncü trofik düzeyinde hangisi bulunmaz diyor. Yani otçul olan bulunmayacak, tavşan, kedi, kurt, yılan, etçil, yani üçüncü trofik düzeye girer. Karasal bir besin zincirinde son tüketicilerde aşağıdakilerden hangisinin üreticilere göre daha fazla olması beklenir? Yani şöyle bir sistemde üretici dedik, birincil tüketici, ikincil, üçüncül. Yani üreticiden tüketiciye doğru hangisi daha fazla olur? Toplam enerji. Hayır, toplam enerji azalır. Çünkü enerjinin yüzde onluk bir kısmını aktarıyoruz. Gerisini çevreye ısı olarak yayıyoruz dedik. Birey sayısı azalır. Ağır metal birikimi. Evet, bakın bu artar. Üreticilerde, yani en alt basamakta metal birikim daha azdır. Yukarı doğru artar. Aktarılan enerji azalır. Sığ bir tatlı su göletinin kıyısında birikmiş balık ölülerine rastlanmıştır. Bu duruma aşağıdakilerden hangisinin yoğun olması neden olmaz? Sanayileşme fazla ise fabrika atıkları gölete karışmış olabilir, olabilir. Asit yağmuru gölete içindeki canlılara zarar verebilir. Kimyasal gübreleme aynı şekilde topraktaki yağmurla, aşınmayla gölete gidebilir. Ama ormanlaşma doğa için faydalı bir şeydir. Anız yakımı aşağıdakilerden hangisine neden olmaz? Erozyonun gerçekleşmesine neden olur. Bakın, anız yaktığımızda topraktaki bütün canlılara zarar vermiş oluyoruz. Yani toprağın içindeki, toprağın dışındaki, buradaki hani e, doğadaki ek, madde döngüsünde görev alan bütün hayvanlara, bitkilere, mantarlara, bakterilere zarar vermiş olduğumuz için toprağı tutan, toprağı koruyan yapılar olmayacağı için erozyonun gerçekleşmesine sebep olur. Toprak yorgunluğunun oluşmasına, hava kirliliğine, çünkü duman artacağı için, ama toprağın zenginleşmesine neden olmaz. Tam tersi toprağı fakirleştirir. Toprağın zenginleşmesini sağlayan etmenleri ortadan kaldırıyorsunuz çünkü.
Ekolojik ayak izi aşağıdakilerden hangisi için kullanılabilir? Ekolojik ayak izi belirli bir nüfusun doğaya yükünü hesaplamak için kullanılan bir kavramdır. Tükettiğimiz, harcadığımız, işte doğaya yaptığımız, doğaya zarar verdiğimiz yükler aslında. Negatif yönde bir kavram. Baktığınızda ekolojik ayak izi dediğimizde iyi anlamda düşünebiliriz. Hayır, negatif anlamda bir cümle. Öyle düşünün. İnsanoğlunun ya da belli bir nüfusun doğadaki harcadıkları, tükettikleri, yedikleri, içtikleri her şey. Bir okuldaki atıkların ayrıştırılması ve depolanması görseldeki gibi gerçekleşmektedir. Bu durumla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Biyolojik kaçakçılığın önlenmesi hedeflenmektedir. Komik bir cümle olmuş. Kaynakların korunması, evet doğrusu bu. Çünkü kağıtları ayrıştırabilirim, camı ayrıştırabilirim, plastiği ayrıştırabilirim. Sürdürülebilirliği olumsuz değil, olumlu etkilemektedir. Tüketim alışkanlığımızı da aslında azaltmaktadır ki öyle olsa ne güzel olur. Ee, umarım faydası olmuştur. Başarılar diliyorum.